Hep İstanbul'daydı millet. Doğru.
İyi akşamlar değerli izleyiciler. Bugün Ardahan Damal'a bağlı Seyitören köyünde İlyas Ok, Melek Ok'un evindeyiz. Gelini Periz ablanın yanındayız hep beraber. İlyas amcadan gurbet hikayelerini dinleyeceğiz. Çok gurbetçilik yapmış. İlyas amca, bu gurbetçilik, hani dediniz ya hayvancılık yapıyorduk.
Evet.
Gurbetçilik nereden çıktı?
Gurbetçilik de şöyle yani içine işleri içeri atardık.
Evet.
Tohumu şeyimi alırdık. Doğru İstanbul'a giderdik.
Hangi mevsimde gidip hangi mevsimde geliyorduk?
Güzün giderdik. İşi gücü attıktan sonra.
Harman içeri.
Harman atardık içeri.
Evet.
Katacağımızı alırdık. Bir hanımın yanına korduk.
Evet.
Yiyeceğini içeceğini.
Hı. Buradaki mala davara yenge mi bakar?
Yorgan simit doğru İzmit.
He he he.
Yorgan simit doğru İzmit.
Yorgan simit. Yorgan arkada mıydı o zaman?
Öyle derler. Yorgan arkada, bavul elimde.
Hı, bavul ne?
Tahtadan çaktığımız bir bavul olurdu.
He.
Öteberimizi korduk. Eski valiz olarak doğru değirmenliğe inerdik.
Valiz olarak. Hı.
Üzeyirlerin değirmen var.
He.
Şu şeyde, yolda.
Evet.
İnerdik, Posof'tan gelen otobüse binerdik. 3-5 kişiyik.
Evet. Evet.
Doğru bizi alırdı, Kars'a götürürdü.
Evet.
Kars'ta da trene binecek. Tren zamanı.
Hmm. Otobüs direkt İstanbul'a gitmiyor mu?
Otobüs gitmiyor hele, yok oraya yok, otobüs yok.
Hı. Hı.
Trene gider artık diri olan adam giderdi kompartımana.
Evet.
Kompartıman da bir oda gibi bir şey.
Evet.
Hemen giderdim hemen kompartımana, gelin uşaklar buraya. Doğru İstanbul'a giderdik. İnşaat boludu o zaman.
Evet.
Çavuşların yanında yatardık böyle.
Orada giderken trende kaç saate gidiyordunuz?
He.
Yani yanınızda orada yemek içmek buradan mı alıyor? Nasıl?
Şimdi yemem içmemizi de yani diyordu ki paramız varsa da yemek içmek buradan alamıyorduk. Yollarda bir şey satıyorlar.
Evet.
Kebap ekmek satılıyor, bilmem ne satılıyor, simit satılıyor, börek satılıyor.
Evet. O trenin içinde mi satılıyor?
Trenin içinde satılıyor.
He. Parası olmayan ne alıyor?
İstasyonlarda duruyor. Parası vardır, para olan vardır.
He. Hı.
Parası olmayan da ben de varsa ben sana veriyorum.
Evet. Hı.
Onda varsa bana veriyor.
Evet.
He. O zaman doğru iki gece, iki gece, iki gece trenden giderdik İstanbul'a.
İki gece. Evet. İstanbul'a. Hmm.
İş bul.
Haydarpaşa'dan geçerdik İstanbul'a. Nereye gidecek? Çavuşlar nerede? Kurtuluş'ta. Ferik köyünde.
Haydarpaşa dediniz ya, o zaman Boğaz Köprüsü falan var mıydı sizin döneminizde?
Heh. Boğaz Köprüsü vardı.
Hmm.
Vardı da Haydarpaşa'ya geldikten sonra vapura biniyor ki bu geçeye geçecek.
Evet.
İstanbul'a geçecek.
Evet. Evet.
Vapura bindik.
Vapurla geçin.
Geçtik bu geçeye. Ola nereye gidecek falan yerde çavuş var. Haydi onun yanına gidelim.
Yorgan sırtta, bavul elde.
Yorgan sırtta, bavul elde.
O zaman he.
Doğru mesela benim arkadaşım var Kivra, Allah rahmet etsin. Salman'ın yanına gittik, yattık orada.
Evet. O neci orada?
O da çavuş.
Salman. Salman Kütüker mi oluyor?
Kalma Kütüker.
Hı.
O da çavuş.
Çavuş çok muydu o zaman İstanbul?
Çavuş çoğdu.
Bu köyden var mıydı çavuş?
Bu köyde çok çavuş var.
O,
Seven orada yatıyor. Oradan Kivrayık ya.
evet.
Salman'la.
Evet.
Kivrayık da gittik, ben onun yanında yatıyorum.
Evet.
Hasan Mehmet de git başka yerde yatıyor.
Evet.
Öbürü orada yatıyor.
Paylaşıyorsun.
Paylaşıyoruz.
Hı.
Orada yatıyorduk. Ben falan yerde çalışıyordum.
Evet.
Ha, senin Ali Sultan vardı. Ha, çokluk vardık.
Hmm.
O zaman da inşaat bittikten sonra iş çıkıyor daha baharın.
İnşaat. Evet. Evet. Evet.
Orada kendimiz de etliyorduk.
O zaman gittiniz 10. ayda İstanbul'a.
10. ayda gittik.
O zaman gittiniz çavuşun yanında kalıyorsunuz.
Kalır.
İş var mıydı? İnşaat var mıydı?
O inşaat boludu. Bu inşaat boludu, para da boludu.
İşsizlik yok. Hmm.
Anladın mı? O zaman da biraz dururduk. 1, 2 ay, 3 ay, 4 ay.
Evet.
Paramızı alırdık. Doğru eve.
Hele eve gelme, dur orada dur.
Emsallarım var, Hüseyin var.
He, eve. Tamam.
İstanbul'da hele eve gelme.
Dur, dur eve geldiğim yok. Ha.
Orada yani bu iş gücüyle ne yapıyordunuz? Ne yani inşaatta ne iş yapıyordunuz?
İnşaatta teneke beton çekiyorduk.
Teneke mi?
Sırtımızla.
Bu mikser falan yok muydu o zaman?
Yok kadar yoktu.
Sırtına beton.
Sırtına beton atıyorduk.
Hmm.
Bak beton atarken ıramatlık şey vardı. Ahmet vardı. Ahmet Ergün.
Evet.
Öldü.
Hmm. Allah rahmet eylesin.
Anladın mı? Ergünlerden Allah rahmet etsin.
Evet.
Şimdi 7-8 kişiydik. Bayburtlar vardı.
Evet.
Bayburtlar bize ezgi verirdi.
Onlar da inşaatçı mı?
Onlar da inşaatçı.
Hmm.
Beton atıyoruz.
Evet.
Falan yere yani. Mesela şeye.
Evet. Hmm.
Ola bize baktı ki ezgi verecek. Ahmet'e derdim ki sen öde ben arkada.
Evet.
Bu şeylere, Bayburtlara kort yorduracak. Biz de güçlüyük.
Evet.
Biz de güçlüyük böyle.
Güçlüsünüz.
Tenekeyi alırdım sırtıma. Oh! Geçin ola.
Kaç kata çıkıyordun öyle?
Diz vururdu. 5. kata.
Tenekeyle.
5. kata bak vallahi böyle. Hep biliyor.
Akşama kadar beton atıyorsunuz.
Akşama kalmıyorduk. Evde yatıyorduk. Hemen üstümüzü giyiyorduk.
He.
Yıkanıyorduk. Haydi. Parayı bol alıyorduk o zaman. Ha.
Gençler 5. kata beton atıyor.
Vapurun sözünü de işitmedim.
5. kata beton atıyorduk. O da teneke. Teneke, o da büyük teneke vuruyordu betonu, sırtıma alıyordum.
5 kata çık.
5. kata çık.
Evet. Hmm.
Anladın mı? Çıkıyorduk 5. kata. O Bayburtlar baktı ki ola bunlar güçlü.
Evet.
Ahmet de güçlü. Ha.
Hmm.
O dediğim. Ondan sonra ben niye yola geçerdim? Ahmet arkaya geçerdi.
Evet.
Bayburtlar tenekeyi kaldırır götürürlerdi. Ya bu ne kadar kardeşim ya.
Yoruyor. <laughs> Değil mi?
He. Ya derdik.
Vapurun sesini de işittim.
He.
Zaten o vakti diyor çalıp çağırıyor.
Vapur.
Neyi?
Vapur.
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 Hı.
He.
Ha, bunda öyle dedi bu.
Hı.
Tamam.
Evet.
O zaman neyse paramızı alırdık.
Evet.
Akşamına nereye gidecek?
Hı.
Şeye gidecek. Şey var, konser var.
Evet.
Tepe başında.
Hı.
Tepe başında konser var. Kim var? Kızıltuğ.
Ya kızıl he.
He.
Ali Kızıltuğ.
Ali Kızıltuğ.
Kızıl bu dedi.
Ondan sonra birkaç tane aşık daha var. Dolardık, ıramattık Salman, Elles.
Hı.
Hepimiz böyle giderdik. Kardeşim Kızıltuğ alırdı da.
Hı.
Oo, çalardı ki.
Çalıp çağırıyor.
Çalıp çağırıyordu, böyle zevk alıyorduk.
Hı. O zaman gurbetçi çok muydu bu köyde?
Şerefsizim öyleydi.
Yani herkes gider miydi?
Çoğudu. Herkes gurbetçiydi.
Hiç gitme yok.
Hmm.
Herkes gurbetçiydi böyle.
Evet.
O zaman da kardeşim hep Feriköy'ü, Kurtuluş, Şişli, Karaköy hep orada çalışırlardı.
Evet. Evet. Evet.
Şene bilmezleri Samatya bilmem şöyle böyle.
Evet. Sizin dönemde böyle göç var mıydı şimdiki gibi o zaman? Yoksa hep gidip gelmem oluyordu sizin?
Şimdi vardı, göç vardı, o zaman da vardı. Benim kardeşim İstanbul'da ne zamandır hepsi böyleydi.
Evet.
Şimdi bizim takım Memogil'in takımı şimdi Gazi'den o zaman gittiler, yaptı, göç ettiler onlar.
Evet. Evet. Hmm. Göç ettiler. Evet. Hmm.
Yoksa burada nerede geçinecektik?
Siz geçici gurbetçilik yaptınız ama köyde evet.
Biz geçici gurbetçilik yaptık. Gider gelirdik.
Gider gelir.
Öyle olurdu ki şimdi bayram şey var, alkan var.
Evet.
Ondan ben 40'ımızı çıkarttık. Ancak çıkartırdık.
<laughs> Doğru.
Anladın mı?
Bir de evet.
Yani bunu diyeceği buydu da.
Evet.
<laughs> Diyecek diyecek diyemiyor. Ben diyeyim diyeyim.
Evet.
Anladın mı?
Ya özlem mi çoktu o
<laughs> Baba 40 gün dururduk.
Cümle alkol bu ne al.
zaman? Hı. Hı.
Kardeşim şimdi derdik ya.
Şeyde evet.
Şimdi bu ben diyecek bak bu diyecek diyecek diyemiyor da ben açayım dedim.
Evet, evet, evet. Kırkını çıkartmıyor.
Baba 40 gün dururduk bayrama dedim haydi.
Kaçak.
Elbiseyi düzerdik güzelce neme.
Evet.
Anladın mı? Para da biraz bol.
Evet.
Doğru eve gelirdik.
Boş boşuna.
O kervanda şey de varmış.
Oh.
Mehmet Tırak.
Mehmet Direk.
O da 40 günün çıkar.
O da aynıydı.
He, sen Bayram Alkan, Mehmet Tırak.
Ben Bayram Alkan, İlyas Başkurt vardı.
He. İlyas Başkurt.
He, o da benim arkadaşımıydı, emsalımıydı.
He.
44'lüydü o da.
Abi
Evet.
İlyas Başkurt abi
vay bunlar da
He.
şeyin babası ola. Şeyin
Baş. He he he.
Başkurtlar ha.
Binali amcası değil mi?
Binali amcasının oğlu ha.
Yine. Hmm.
Ha onunla o vardı. Biz
En uzun gurbetlik 5-6 ay mıydı?
5-6 ay ama biz
Neden?
Siz duramıyordunuz.
duramıyorduk 5-6. Biz duramıyorduk baba şimdi ben doğru diyeyim.
Bu duram. Bu duram.
He.
O zaman şimdi burada oğlu görse diyor ki sen Melek Bacı'ya daha çok değer veriyormuşsun.
Ama şimdi şöyle bak ben onu da şimdi bak onu da söyleyeyim.
Gurbeti uzatmıyormuşsun. Öyle değil mi abla? <laughs>
40 gün nasıl duruyorduk? Betona gittiğimiz gibi bol para alıyorduk.
He. Evet.
Betoncu çok para.
Evet.
İnşaatta çalışmak da az para.
Yok bu az.
Hı.
Biz betona gezerdik çok para.
Beton işi zor iş.
Beton işi zor. Tenekeyi alırdık 5. kata vur.
Hı.
Vur.
Herkes yapamaz o iş.
Keşke yapamaz abi şimdi tenekeyi getirip doldurayım da kaldır bakayım 5. kata at çık bakayım hele.
Evet. Yani he.
Anladın mı?
O zaman demek
Bu çok vurmuyor.
Ama
ki 40 gün
Gurbeti yoktu bunun.
he
3 katını alıyordu
Artık 40.
bak
parayı.
40.
ben 40 katını alıyordum.
O zaman 120 gün ediyordu. 3 katını alıyordu. Evet.
3 katı ne? 5 katını alıyordum.
Evet.
Biraz geliyor.
Hmm.
Şimdi o betondan gelirdik.
Hmm.
Bu Adigül'ün de şey var. Bizde benim kardeşliğim Adigül var ya Furkan.
Evet. Adigül Furkan.
He, Bomonti'de duruyor.
Evet.
Ben de Bomonti'de duruyorum. Kamber var. Kamber Şender'in eniştesi.
Evet.
Onları bay şeyler yıkmış. Ordulu.
Hmm.
Ben de betondan gelmişim. İş aşağı geliyor. Daha ellez geliyor deyince ben. Ona dedim iş mi var dedim ben. Bomonti'ye aşağı gidiyorum. Ona ne haber? Ola ellez dedi. Abi, bu şey ordulu bizi yıktı da dedi. Sen ondan güleşeme abi dedi.
He. Orada da güreşe çıktı.
Dinle sen.
He.
Güleşeme abi deyince ola dedim ay ben betondan geldim ama olur dedim.
Evet. Yorgun adam.
Üstümü soyundum.
İnşaat işi.
Eski üstünü giydim, eski üstümü giydim.
He.
Gel baba ordulu dedim.
He.
Onlar da boya boyuyor. Demir boya, demir şeyini inşaatta.
Evet.
Ordulu geldi benim güleştiğimi hayatta bilmez.
Evet.
Ordulu sandı ki ben bunu tutar yıkarım. Bir dolandım orduluyu nasıl tuttuydum kuma böyle çat.
<laughs>
Vurdum. Oradaki endi ya dedi kardeşim ne ettin dedi. Yıktık dedi.
Dedi bir daha tut dedi. Hadi gülle dedi anasından bir doğmuştur dedi.
Evet.
Tutturur muyum daha dedi. Ordulunun abi kanı kurudu. O da pehlivanımış.
Evet.
Anladın mı?
Hani derler ya İlyas amca Anadolu'da çalışan demir pas tutmaz.
Ha. Ha tutmaz.
Siz çok çalışmışsınız.
He.
Maşallah sağlığınız da yerinde.
Sağlığımız da yerinde.
O çalışmaktan mı geliyor bu genç?
O çalışmaktan geliyor. Şimdi ben bak 77 yaşındayım.
Maşallah maşallah.
Ha şimdi bak bacaya çıktım bugün.
Evet.
Bak gelin de gördü. Karı böyle kurek gibi sıyırıyorum.
Maşallah maşallah.
Ay benim gücüm yerinde.
Çok güzel. O çalışmaktan geliyor.
He, o zaman çalışmaktan geliyor bir de yemekte.
Evet.
Boğazdan geliyor.
Evet.
Bakımda bak.
Bakımdan.
Can boğazdan geçer diyor.
Can boğazdan geçer.
Evet.
Yersen çalışırsın.
Evet.
Yemezsen de böyle kurur kalırsın.
<laughs> Allah sağlığınızı bozmasın.
Ha. Ha şimdi bazı işte de kulağına değilsin. Bazı benim tertibim ellez var.
Evet.
Sır budak.
Evet.
Benim tertibim.
Evet.
Cücüğe dönmüş. Ulan oğlum sen cücüğe dönmüşsün diyorum ha cenazede.
<laughs> Evet. Evet. Evet.
Sen cücüğe dönmüşsün sen ne ediyorsun dedim. Gitmekçe eriyor bu adam.
Evet. O sigara çok.
Neydim? Sigara içiyor. Ulan bırak şu sigarayı dedim.
Sigara içmediniz değil mi hiç? Hı.
Ben içtim de ben 32 senedir bırakalı.
Evet. Evet. Hı.
Yani ben o kadar da içmiyordum o kadar yani.
Gençlere tavsiye içmesin değil mi sigara?
Aman gençler bak elim yakanızda içmeyin. Bak ha şimdi ben güneye yukarı çıkayım.
Evet.
Anladın mı? O neydi?
Evet.
Sigara yok.
Evet.
Aman sigara içmeyin. Her şeyi yapın sigara içmeyin.
Evet. Değerli izleyiciler, İlyas amcanın hikayeleri çok güzel.
Değerli
Çuvallar.
Ha.
Başka bir bölümde görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyoruz.